Yatırımcı yirmi üç ayrı kamu kurum ve kuruluşundan, genel ve yerel idareden farklı hizmet ve lisans, aynı zamanda ruhsatlar almak zorunda. Maalesef koordinasyon eksikliğimiz bugüne olan bir, bugüne dayalı bir durum değil. Genel anlamda bu alacakları izinler ve ruhsatlar konusunda kurumlarımız birbirleri arasında bilgi eksiklikleri var. Ve yatırımcı yatırımı yapmadan önce, daha yatırım başlamadan, kontağı açmadan yılmış bir hale gelmek durumunda. Bu sadece Aydın'ın problemi değil. Burada bizim önerimiz şudur: Bir yatırım destek ofisi merkezi planlaması, bu valilikte olabilir veya odalar bünyesinde olabilir. Ama bir yatırımcı hangi konuyla ilgili yatırım yapacak ise onun fizibilite çalışmaları ve yerinden tutun alacakları izinlerin tamamına ve marşa basacağı ana kadar olacak bölümde tek bir noktadan hizmet almasını sağlamamız gerekiyor düşüncesindeyiz. Gelin bunu Aydın'da pilot bölge olarak uygulayalım ve Türkiye'ye model olsun. Ve Aydın'da da e, Türkiye'ye model olmuş bir kalkınma hamlesi için parçalı bir e, çözüm önerisi olmuş olsun.